Merhaba, benim adım Ali Ergöçmez. Altınordu Futbol Kulübü Medya İletişim Direktörüyüm. Altınordu Futbol Akademisi'ndeki oyuncularımıza medya iletişim dersleri veriyor ve kamera karşısında nasıl konuşmaları gerektiğini, medya karşısında nasıl davranmaları gerektiğini, saha içinde fotoğraf ve poz verirken nelere dikkat etmeleri gerektiğini çok ince detaylarıyla anlatıyoruz. Siz de Altınordu Futbol Okulları öğrencileri olarak medyayı kullanıyorsunuz. İletişim yapıyorsunuz, sosyal medya kullanıyorsunuz, internet kullanıyorsunuz. Haberleri gerek görsel gerek yazılı basından hepiniz takip ediyorsunuz. Peki bunları takip ederken nelere dikkat edeceğiz? Neler yapacağız? İletişim neden çok önemli? Bugün futbolcu olsanız da, profesör olsanız da, teknik adam olsanız da mutlaka medya ve iletişimi kullanacaksınız. Yani bugün sosyal medyanızda kullanırken bir iş yeri sahibiyseniz, bir ürün üretiyorsanız o ürünü pazarlamak için de yine medyaya ihtiyacınız olacak. O ürünü tanıtabilmek için iyi bir iletişim yapmanız gerekecek. Bizler de size bu derslerimizde iletişim ne demek, medya ne demek, çeşitleri nelerdir, nasıl daha iyi medya ile iletişim kurulur, bunların hepsini kısa zamanda göstereceğiz. Öncelikle şunu söyleyelim, koronavirüs sürecinde hepimiz evlerimizde oturuyoruz, evlerimizde işlerimizi yapıyoruz, evlerimizde bilgisayar ve internet sayesinde iletişimde bulunuyoruz. Öncelikle televizyondan tüm haberleri alıyoruz. Daha sonra ise internet üzerinden ve sosyal medya üzerinden bütün haberleri okuyoruz, bilgi sahibi oluyoruz, iletişim yapıyoruz. Arkadaşlarımızla yazışıyoruz, yapılan haberlere yorum yazıyoruz. Bunların hepsi iletişim. Peki medya nedir? Medya, insanlarla iletişimimizi sağlayan radyo, televizyon, gazete, dergi, internet gibi basın yayın organlarının tümünü kapsayan ortak addır. İşte insanlar birbirleriyle olan iletişimini radyo, televizyon, gazete, dergi gibi yazılı ve görsel araçlarla sağlıyorlar. Peki iletişim nedir? İletişim de kişiler arasında duygu, düşünce, haber alışverişi ve akla gelecek her türlü biçim ve yolla kişiden kişiye karşılıklı olarak aktarılmasıdır. Peki medya türleri nelerdir? Hepimiz bunları biliyoruz, medya türlerini. Görsel medya yani televizyon, işitsel medya yani radyolar, basılı medya yani gazete ve dergiler, Ve internet yeni medya, yani sosyal medya, medya türleri olarak karşımıza çıkıyor. Koronavirüs döneminde neler yaptık? Tüm haberleri televizyonlardan öğrendik. Neler yaptık? Tüm haberleri internet ve sosyal medyadan öğrendik. Yani medya iletişimi tamamen iki kanaldan yaptık. Sadece televizyon ve internetten iletişim sağladık. Radyo ve gazete, dergileri hiç kullanmadık. Peki medya ile iletişimi nasıl kuruyoruz? En basit tabiriyle karşılıklı olarak birbirimizi anlama, kendimizi ifade etme biçimimize iletişim diyoruz. İletişimin sağlıklı olması ve amacına ulaşması durumuna ise etkili iletişim diyoruz. İnsanlar karşılıklı iletişim kurarlarsa etkili iletişim oluyor. Karşılıklı iletişim kurulmazsa iletişim tek taraflı oluyor. Hemen bunu bir örnekle anlatalım. Annemiz sizden bir şey istedi. Şunu getirir misin oğlum dedi ama siz o sırada başka bir oyun oynuyorsunuz ya da bilgisayara başındasınız, başka bir işle meşgul oluyorsunuz, duymuyorsunuz. Anneniz defalarca size seslenmesine rağmen duymuyor. Bu tek taraflı iletişim. Duymadığınız için iletişim yarıda kesilmiş oluyor ama siz onu duyup evet anneciğim hemen getiriyorum dediğinizde ya da sana yardımcı olayım ev işlerinde senden yardım istediğinde hemen ona karşılık verdiğinizde etkili iletişim oluyor. Dolayısıyla hiç de sorun yaşanmıyor. Peki etkili iletişim kurmak için neler yapmak lazım? Etkili iletişim kurmak için aynı zamanda iyi bir dinleyici olmak lazım. Kendimizi ifade etmenin ya da bir problemi çözmenin en iyi yollarından biri duruma ve konuya hakim olmaktır. Yani doğru bir biçimde anlarsak kendimizi daha iyi bir şekilde ifade ederiz. Bunu size nasıl anlatacağız? Mesela antrenmandasınız. Antrenmanda antrenörünüz sizlere bir şeyler anlattı. Ancak çok anlamadınız. Anlamamanıza rağmen o hareketi yapmaya çalışıyorsunuz. İşte doğru bir iletişim kurmadığımız için, anlamadığımızı belirtmediğimiz için karşı tarafa o hareketleri belki yanlış yapacağız. Tekrar duracağız, tekrar düzelteceğiz, belki uyarılacağız. Dolayısıyla önce hareketi yapabilmek için önce sağlıklı bir iletişim kurmamız gerekiyor. Yani önce karşılıklı birbirimizi anlamamız, konuya hakim olmamız gerekiyor ki iletişimi doğru bir şekilde başlatalım. Peki iletişim kurarken yaptığımız bazı hatalar var çocuklar. Bunlar çok önemli. Hemen bunlara bir göz atalım isterseniz. Kendi sorunlarımızla karşılık vermek. Yani birisi bize bir şey anlatıyor, sorununu anlatıyor ama biz onlara kendi sorunumuzdan örnekler veriyoruz. Kendi sorunumuzu anlatıyoruz. Yani dinlemiyoruz. Bakın resimde de görünüyor. Karşı taraf konuşuyor. Ama biz kendi sorunumuzdan bahsettiğimiz için bakın bizim konuştuklarımızın hepsi arkadaşımızın kafasının içinde yokmuş gibi gözüküyor ve çöpe atılıyor. Yani kendi sorunlarımızla karşılık vermememiz gerekiyor. Önce karşı tarafı dinlememiz gerekiyor. Nutuk çekmek, öğüt vermek, Tenkit etmek, yüksek tonda konuşmak, yüksek sesle konuşmak. Tenkit etmek neydi? Eleştirmek. Yani çok acımasızca eleştirmemek gerekiyor. Konuyu farklı noktalara taşımamamız gerekiyor iletişim kururken. Bütünden kopmamamız gerekiyor. Yani konu neyse onu anlatmamız gerekiyor. Başka konulara girmememiz gerekiyor. Suçlayıcı bir dil kullanmamamız gerekiyor. Alaycı bir şekilde bakmamamız gerekiyor. Ve yargılayıcı olmamamız gerekiyor. Şimdi bunları gördükten sonra peki nasıl örnek verebiliriz? Maç oynadınız, soyunma odasına geldiniz, takım mağlup. Bir arkadaşınız da bir hata yaptı. Şimdi buradaki arkadaş, arkadaşınıza eğer hemen soyunma odasına girdikten sonra işte senin yüzünden yenildik, senin bu hareketin olmasaydı galip gelecektik, niye bu golü kaçırdın ya da niye bu golü yedin diye bir anda suçlayıcı, işte biraz önce söylediğimiz gibi eleştirici, nutuk çeker, işte ben olsaydım böyle yapmazdım, şöyle vursaydın gol olurdu gibi öğüt verici şeylerle, cümlelerle iletişim kurmaya çalıştığınızda o arkadaşınızla iletişim kuramazsınız. Sağlıklı bir iletişim olmaz. O da belki o, o heyecanla birlikte belki size karşı bir laf söyleyecektir. Belki karşılıklı konuşma olacaktır. Dolayısıyla etkili bir iletişim olmayacak. Dolayısıyla sizler de o arkadaşınızla tartışacaksınız. Ne yapmamız gerekiyor? Gol kaçırılabilir, takım mağlup olabilir ama önce biraz dinlenmek, biraz durmak, soyunma odasında daha sonra arkadaşımıza ya neden yenildik, şöyle yapsaydık daha mı iyi olurdu, keşke böyle olsaydı ama bir dahaki sefere tekrar bunu yapabiliriz gibi doğru bir iletişimle arkadaşlarımızla anlaşabiliriz. Peki etkili ve sağlıklı iletişim kurabilmek için neler yapmamız gerekiyor? Hemen ona da göz atalım. Hoşgörülü olmamız gerekiyor. Karşımızdakini dinlememiz gerekiyor. Empati kurmamız gerekiyor. Neydi empati? Kendimizi karşımızdakinin yerine koymak. Yani bugün çocuklar koronavirüs döneminde annelerimiz sürekli mutfaktalar değil mi? Bulaşık yıkıyorlar, çamaşır yıkıyorlar, yemek yapıyorlar. Sürekli ev işleriyle uğraşıyorlar. Kendimizi bir de onların yerine koyalım. Zor değil mi? İşte kendimizi onun yerine koyduğumuzda zor olduğunu görüyorsak annemize biraz yardım etsek, babamıza biraz yardım etsek, onların işlerini biraz hafifletmesine yardım edersek empati kurmuş oluruz. Kendimizi onların yerine koymuş oluruz ve onların yükünü hafiflettiğimizde de çok doğru bir iletişimle çok güzel bir sevgi ortamı kurmuş olabiliriz. İşte empati de böyle açıklayabiliriz. Peki ön yargılarımızdan arınmış olmak, olumlu ve olumsuz eleştirilere açık olmak, beden dili, göz teması, ses ayarı ve hitap şeklimize de dikkat çekmemiz gerekiyor. Yani etkili ve sağlıklı bir iletişim için en önemli unsurlar bunlar.
Evet, biraz önce örnekte verdik. Takım mağlup, soyunma odasına girdik. Arkadaşlarımıza daha hoşgörülü bakmamız lazım. Karşımızdaki bir şey anlatıyorsa onu dinlememiz lazım. Herkesin aynı anda konuşmaması gerekiyor soyunma odasında. Belki çok önemli bir şey anlatacak. Empati, işte karşımızdakinin yerine kendimizi koymamız gerekiyor. Belki çok stresliydi, o penaltıyı belki o nedenden dolayı kaçırdı. Belki sakattı, oynayamadı. Yaralandı, oynayamadı. İşte bu durumları hepsini değerlendirirsek çok etkili ve sağlıklı iletişim kurabiliriz. Peki bu koronavirüs döneminde Altınordu olarak medya ve iletişimi nasıl kullandık? Etkili iletişim yapabildik mi? Öncelikle A takım teknik direktörümüz Hüseyin Eroğlu beIN Sports'a, yayıncı kuruluşa röportajlar verdi. Günümüzde medya gelişti ki bakın iletişimi sadece küçük bir telefon sayesinde yapabildik. İşte Hüseyin Eroğlu, yanında küçük çocuğu Emir. Bakın arka plandaki televizyona görüntüleri bu şekilde yansıyor. Bakın küçücük bir telefondan beIN Sports'a çok güzel bir bağlantı gerçekleştirdiler. Peki başka neler yaptık? A takım futbolcumuz Ravil Tagir hem T R T'ye hem beIN Sports'a evinden canlı bağlantı yaptı. Medya ile çok etkili bir iletişim kurarak tüm Türkiye'deki futbol severlere seslendi, kendini tanıttı. Peki tanıtırken neleri uyguladı? İşte biz yıl içerisinde birçok ders görüyoruz. Medya ile iletişim nasıl olur dersleri görüyoruz. İşte Ravil Tagir de, Hüseyin hocamız da bu derslerde öğrendiklerini, bu derslerde gördüklerini aynı bir şekilde uygulamaya koydular. Öncelikle heyecan yapmadılar. Bakın üstleri başları son derece güzeldi. Medya ile iletişim kurarken öncelikli hedef kamera karşısına geçtiğimizde öncelikle çok doğru cümleler kurmak, konuya hakim olmak, ne anlatmak istediğimizi öncelikle provasını yapıp daha sonra kameranın karşısına geçmek, bir plan dahilinde bunu yapmamız gerekiyor. Daha sonra da üstümüze, başımıza ve arka plana dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın Hüseyin Hoca'nın röportajında arka planda televizyon, bakın bir şampiyonluk fotoğrafı, bunların hepsi mevcut. Hüseyin Hocamızın üstüne başına baktığımızda gayet düzgün bir şekilde e, duruyor. Ravil Tagir'in aynı şekilde arka planda forması asılı, e, üzerinde forması var ve saçları, e, cildi gayet güzel, temiz, güzel bir e, görüntü veriyor. Öncelikle medya ile iletişim kurarken çok düzgün giysilerle, arka planında çok doğru bir şekilde yer alarak röportajları bu şekilde vermemiz gerekiyor.
Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bir televizyon geldi, seninle röportaj yapalım dedi. Üstümüz başımızın doğru değilken formamız ve armamız, özellikle bir Altınordu'lu oyuncu Altınordu armasının olmadığı bir e, karede yer almaz. Yani Altınordu ile ilgili bir röportaj yapıyorsak mutlaka üzerimizde Altınordu arması, Altınordu forması, Altınordu ile ilgili bir şapka, bir atkı e, bulunması, bir kravat e, bulunması gerekiyor. Ve arka planında çok düzgün olması gerekiyor. Yani bir e, apartmanın önünde, işte arka tarafta arabaların geçen bir yerde ya da çok kötü bir görüntüsü olan bir yerde röportaj vermememiz gerekiyor. Bunları da sizlere çok önemli hatırlatıyorum. Peki koronavirüs döneminde Ravil Tagir ve Hüseyin Hoca'nın haricinde kimler röportaj verdi? A takım oyuncularımız Berkay, Okan Derici ve diğer sosyal sorumluluk projelerinde altmış beş yaş üstü taraftarımızı arayarak e, futbolcularımız çok güzel bir sosyal sorumluluk projesi ortaya çıkardılar ve bunda da çok doğru bir iletişim yaptık ve Türkiye'deki e, tüm kamuoyuna da bunları iletmiş olduk ve vefalı bir Altınordu, yani kendi taraftarını arayan, e, sürekli onlarla iletişim kuran, onların ihtiyaçlarını da soran e, iyi birey, iyi vatandaş ve iyi futbolcu nasıl olunur onu da bu koronavirüs dönemi içerisinde göstermeye çalıştık. Sosyal medya ve medyayı çok etkili bir şekilde kullandık. Peki baktığımız zaman röportaj verirken dediğimiz gibi arka planlar çok önemli. Çünkü neden? Yarın bir gün e, siz akademiye de geldiğinizde çok ünlü kişilerle bir araya geleceksiniz. Mesela Cüneyt Çakır en son konuk olmuştu bize. Birçok ünlü isim, futbolcu ya da sanat dünyasından birçok isim akademimize geliyor. Çocuklarımız da, arkadaşlarınız da beraber oluyorlar. Onlarla sohbet ediyorlar. Tabii akademiyi öncelikle ve neden futbolcu olmak istediğinizi, kendi özelliklerinizi, kendinizi öncelikle çok iyi tanıtmanız gerekiyor. Yani biri size geldiğinde siz kimsiniz dediğinde adınızı, soyadınızı, hangi mevkide oynadığınızı, hangi kulüpte olduğunuzu, kaç yaşında olduğunuzu söylemelisiniz ve nereden buraya geldiğinizi anlatmalısınız. İşte konuya hakimseniz ve doğru iletişimde kurarsanız hayat boyu ne yaparsanız yapın. Bugün futbolcu olursunuz, yarın bir gün sadece futbolcu değil, iş adamı olabilirsiniz, çok önemli yerlerde olabilirsiniz. Medyayı etkili kullanacaksınız, iletişimi doğru kurmak zorundasınız. Bu önemli detayları da öğrenmek zorundasınız. İşte bizde de Altınordu'daki akademideki arkadaşlarınız işte röportajlar verirken, ünlü birileri geldiğinde, kameralar geldiğinde, mikrofonlar uzatıldığında kendilerine, kendilerini çok iyi bir şekilde ifade ediyorlar. Neden Altınordu'ya geldiklerini, nereden geldiklerini, akademide nasıl çalıştıklarını, nasıl futbol eğitimi aldıklarını anlatıyorlar. Sizler de mutlaka futbol okullarında medya mensuplarıyla karşı karşıya geleceksiniz. Size haber yapmak isteyen, okulunuzu haber yapmak isteyen gazeteci abileriniz gelecek. Onlar da size soru sorduğunda mutlaka doğru bir şekilde cevaplamayı öğrenmelisiniz ve bunları uygulamalısınız. Tabii nasıl uygulayacaksınız? Bol bol YouTube kanalından, hem Altınordu'nun YouTube kanallarından hem de futbolcu röportajlarını bol bol izleyerek röportajlarda hangi sorular geliyor, röportajlarda nasıl konuşuluyor, bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor ve tabii ki medyaya doğru mesaj vermemiz gerekiyor ki insanlar da Altınordu Futbol Okullarını çok doğru bir şekilde, burada nasıl eğitim verildiğini doğru bir şekilde anlasınlar. Evet, iletişim ve medya çok önemli. Tabii derslerimizde bunların örneklerini aktarıyoruz, gör-, görsel olarak da aktarıyoruz. Yapılan bir takım çocuklar yanlışlar oluyor. Hangi yanlışlar oluyor? Şimdi sosyal medyanızı kullanırken, iletişim kurarken, insanlara kendinizi tanıtırken işte bazı yazım hataları oluyor. O yazım hatalarını yapmayalım. Yani gidiyoruz, geliyoruz gibi kelimeler değil. Yani Türkçemizi düzgün kullanmamız lazım iletişim kurarken. Ee, biraz önce söyledim, görselliğimize, üzerimize başımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Doğru bilgileri aktarmamız gerekiyor ve doğru bilgileri aktararak da doğru bir şekilde iletişim kuruyoruz. Medya ile de bunu tüm Türkiye'ye duyuruyoruz. Genelde başarılı olan insanların hayatlarına şöyle bir baktığımızda hep iletişimlerinin güçlü olduğunu görüyoruz. İletişimi güçlüyse medyada da çok güçlü bir şekilde yer alıyor ve başarıya da ulaşıyor. Peki sizler etkili iletişim için neler yapabilirsiniz? Çok kitap okumalısınız. Bunu herkes size söylüyor ama iyi dergi okumalısınız. Özellikle istediğiniz dergileri, istediğiniz kitapları, hoşunuza giden konulardaki dergileri ve kitapları okuyun. Bol bol yeni cümleler kurun, yeni yeni kelimeler öğrenin. Evet, size medya iletişimle ilgili çok önemli bir tavsiyede bulunayım. Ne yapabiliriz? Hepinizin cep telefonu var ve televizyonlarda maçlar oynanıyor. Kendinizi o maçlarda teknik direktör bir futbolcu gibi hissedin ve o futbolcu ve teknik direktörler gibi telefonunuza röportajlarınızı kaydedin. Yani o maçta neler hissettiniz, o maçta nasıl oynadınız, nasıl kurtardınız, nasıl gol attınız. Onları birisi size röportaj yapıyormuş gibi ya da spikerin sorduğu soruları aynen kendinize sorarak video karşısında bir kez daha kamera karşısında izleyin, çekimlerini yapın, bol bol antrenman yapmış olursunuz. Dolayısıyla çok güzel bir antrenman tekniğini de, yani saha dışında, saha içinde nasıl antrenman yapıyorsunuz futbolcu olabilmek için, saha dışında da iyi iletişim kurabilmek için bu tip antrenmanlar yapabilirsiniz. Bugün medya nedir Medya çeşitleri nelerdir? Doğru iletişim, etkili iletişim nasıl kurulur? Onları size anlatmaya çalıştık örneklerle. Hepinize mutlu günler diliyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz çocuklar.